Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
TSK'dayken PKK'ya kan kusturan komutan Azerbaycan ordusuna geçti. Üniformasını ilk kez giydi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yaptığı sırada PKK'ya ağır darbeler indirmesinden önemli rol oynayan komutanlar arasında yer alan Bahtiyar Ersay, Azerbaycan üniformasını giyerek göreve başladı. FETÖ terör örgütünün hain kumpasları sırasında mağdur edilen askerler arasında yer alan Bahtiyar Ersay ile ilgili önemli gelişmeler yaşandı. Ersay, 15 Temmuz hain darbe girişiminin ardından yaş kararıyla terfi ettirilerek yeniden göreve başladı. PKK'ya karşı büyük başarılar kazanan, özellikle Karatepe'de düzenlediği operasyonla gündeme gelen Ersay Paşa, son olarak Azerbaycan Görev Grup Komutanı olarak görev yapıyordu. Korgeneral Bahtiyar Ersay, Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov'un danışmanı oldu. Ersay bu göreve atandıktan sonra ilk kez Azerbaycan üniformasıyla görüntülendi. O görüntüleri Azerbaycanlı gazeteci Nigar İbrahimova paylaştı. İbrahimova paylaşımında Azerbaycan Savunma Bakanı danışmanı olarak atanan Korgeneral Bahtiyar Ersay Paşa'mız Azerbaycan ordu üniforması giyerek görevine başladı ifadelerine yer verdi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.